Selam arkadaşlar. Bugün size odama göstereceğim. Daha önce hatırlıyorsunuzdur ki spor salonunda video çekmiştik ama bu sefer evdeyim. Gördüğünüz gibi odamın olduğunu rahatça görebiliyorsunuz. Burada ranzamız var. Dolap var. Üstünde fillerimiz var. Tabii kitaplık havuzunda izliyorum. Burada düş, sürekli düşen bir minderimiz var. Kapı. Tabii kapı olmazsa olmazımız, nasıl gideceğiz? Burada merdivenlerimiz var ama merdivenler dolap gibi. Şöyle ah parmağım sıkıştı. Şöyle gösterebilirim. Aa, tamam açtı biraz. Şimdi buram oda tanıttım size. Bu video bu kadar çünkü tanıtımdı. Tamam mı? Hadi bay bay arkadaşlar. Tanıtın, şimdi burayla ilgili video gelecek.